Agalar, videoya başlamadan önce yarım saniyenizi alacağım. Abone olmayan ve olan kullanıcılar oranını görüyorsunuz. yetmiş dokuza yüzde yirmi. Yani onca video çekiyoruz, emek yapıyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını almamız için bir abone olur musunuz be? Rica ediyorum be. Biz de yükselelim. Biz de abone kazanalım ya. yüzde elli elli olsa bile yeter bizim için ya. Vallahi yeter ya. Sizden bir ricam abone olmanız. Teşekkür ediyorum hepinize. O zaman iyi seyirler.
I wasn't really paying attention. What'd he say?
Agalar S A Need for Speed Unbound'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Do you know how many times I've heard the "we're a family" speech? Trust me, the only person you should be loyal to is yourself.
Yes, quiet. Hey, Rydell.
Daha çıktı.
Hey, just wanted to wish you both luck for the big race.
Ne diyorum ya ben? Arada bir böyle saçmalıyorum.
You got this.
Thanks, Big Boss.
Araba değiştirmeyi bulamadım.
Just remember, don't just say shit.
Araba satın alma yerini bulamadım.
Win shit.
Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Win shit.
Oyun bana sunacak mı?
That's right. Well, break it.
İlerledikçe yüksek ihtimalle bana oyun sunacak. Bu araba var, işte bu araba var, bu araba var diye.
Don't know where I'm going with this. See you back at the garage.
Onu bekliyorum bakalım.
What was that about?
Maybe he's just trying to apologize.
İnşallah paralı soruyordur.
Usually starts with sorry.
Çünkü ben o yüzden parayı harcamıyorum.
But that's just Rydell. He's old school.
Biriktiriyorum.
Yeah, old something.
Paralı <laughs> sor, paralı istemezse, yani para istemezse araba değiştirmek için yani biraz enayi yerine koymuş olacağız. Ben arabayı body kitini bir tık daha geliştirmek istiyordum da o on dokuz binlik body kit almak istiyordum da. Neyse, geldik mekana. Keşke Lambo alsaydım.
All right. Yo, looks like Alex here. Do your thing. I told him to look out for us.
Şuna bak.
He was very interested in our car.
Mercedes. Ne?
So let's not disappoint.
Porsche mı? Porsche galiba bu. Galiba ya. Bu Corvette. Mustang. Porsche. Bu ne lan? Anlamadım. Ford G T. seksen galiba ya da yetmiş mi bu? Şey. Hadi bakalım. O sıfıra giriyoruz. otuz bin kazanıyoruz. otuz bin kazanırsak otuz bin birinci. Baksana araba çok yavaş kalkıyor ya. Adamlar fark açıyor bana. Bu yeşil şeyi nasıl yakalayayım onu da anlamadım ben bir. Need for Speed Most Wanted falan Underground'da çok güzel yakalıyorduk da bunları nedense yakalayamadık. Bir.
You have skills, eh? I'm not going to let that slide.
Hadi bakayım. Böyle düzse çok güzel bu arada. Kaza yapmazsak birinciyiz. Şu an üçüncülük bile yirmi sekiz buçuk diyor.
How's it feel back there?
Hayır. Hayır. Kontrolü kaybettim bir anda. Drift yapacağım. Kontrolü kaybediyorum.
Oh, finally got past me, huh?
Hop. Birinciliği alayım şöyle aslan parçası. Ben anlamıyorum. Biz zorda mı oynuyoruz? Kolayda mı? Hiç anlamıyorum ha. Çok zorluyorlar çünkü. Kolayda oynasak bu kadar zorlamazlar.
Nah, I ain't about to let you win this.
Drift mekaniğini tam çözemedim ya. Hala. Hop.
Be gentle with her.
Ya abi kontrolü kaybettik. Ananı satayım ya.
I don't want to be working on her all night. Oh, I ain't about to let you get away with that.
Ha, yine bir son anda birincilik mi gitti ya? Şaka mı bu ya? Her seferinde böyle oluyor. Rüzgarını alıyorum hadi. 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 Siktir ya. Yine son anda birincilik gitti. Koyayım ya. Alışamadım ki oyunu. Bu çok garip geliyor oyun bana lan.
Pretty damn good. Few more tweaks and we'll be first next time, no doubt.
That was such a buzz. Doing our thing. Long out there.
Alışmışım Most Wanted, Most Wanted Underground,
Born to race. We showed them we got the skills to compete.
We gotta let Rydell know how we did.
o tarz Hot Pursuit falan.
I can imagine his goofy face now, grinning with pride.
Bu bana garip geliyor nedense.
Oh, shit, hold up. Alex calling. What up, fam? Yeah, impressive, huh?
Ben gidilmiyor mu? Aşağı mı ineceğiz? Gidelim şuradan hadi.
Little garage run by... I told you, bro.
Orada kontrolü kaybetmesem birinciydik ya.
I don't know, like a bunch.
A bunch of what?
What, tonight? Yeah, you know it. Thanks. Peace. All right.
What was that about?
Alex gig.
Ne gitti lan?
Wait, now? I, I thought we were going back to the garage.
Transport job. Simple pickup and drop off.
Hadi sabaha dönelim.
He's sending over the info now. We're not passing this up.
yirmi sekiz bin. Ya abi tamam anladık, konuşmayı bitir ya.
It's our time, yo.
All right, fine, let's do this.
Bu kadar çok konuşacak mı bunlar?
I don't know, Yaz.
Go to pick up the car, Alec.
This seems sketchy.
Pick up the car mı?
What did I say about taking risks?
Yeni araba mı?
If we impress this guy, we'll reap the benefits.
Yeni arabaysa giderim.
But there's no second chances.
Do you have any idea what ride we're picking up?
Knowing my boy, something legit.
Oğlum Heat'te bile bu kadar zorlanmıyordum la ben. Allah bak. Heat'te bile bu kadar zorlanmadım ben. Need for Speed'de oynarken. Birinci geliyorduk yani. Tamam arada bir ikinci oluyorduk da birinci geliyorduk. Niye polis yok lan şimdi? Zaten polis görmedim hiç.
Yo, what I tell you? My boy Alec got the hookup.
Nissan mı bu?
Check out this ride.
Damn, Yaz. Nice.
You take it.
Bu arabaya mı geçeceğiz şimdi?
I'll drive ours to the drop-off behind you.
Sen al dedi.
On it. We're keeping this little job between us, right?
Ya bu arabayı alıyor gidiyor bizim.
Ooh, don't mind if I do.
Nissan ya. Sanki arkası Mustang'e benziyor ama.
All right, you got the drop-off location.
Hadi bakalım nasılmış.
Let's not wait around.
For sure. I can't wait to see what this thing can do.
Drop the car cycle.
Shit.
Ee, bu arabayı bırakacağız mı?
Damn it!
Ha, polisler.
Jasmine, is this car hot?
Uh, maybe. Let's split up. I'll meet you at the drop-off.
Arabanın seviyesi, heat seviyesi birmiş lan.
Got it. Stay safe.
Neyse kurtuluruz ya.
I lost sight of that knucklehead.
That perp just vanished somewhere at University Central.
Sıkıntı yok.
Halting the pursuit.
Tamam, kurtulduk. Ne kadar var? yedi yüz metre. Heat'e göre biraz kolaylaştırmışlar galiba polisten kurtulmayı. Bir tık kolaylaştırmışlar. Bilmiyorum artık. Heat'te çok çabuk şey yapıyordu. Sev-, polis seviyesi artıyordu. Bu araba biliyorsa buna body kit'ini bir değiştirmek lazım.
<sighs> Come on, Yaz. Pick up. Pick up.
Yo, it's Yaz. Leave a message and I might get back to you. Probably won't, but I might.
Yo, Yaz, where are you?
Niye cevap vermiyor bu?
I'm at the drop-off and there's nothing here. Are you sure this Alec guy gave you the right address?
Adresin doğru adresi. Aa ben Türkçe mi yapacaktım lan, unuttum ama.
Shit! Yaz, the garage alarm just went off.
Garaj alarmı çal diyor diyor.
Screw it. Gotta get back to the garage.
Garaja geri dönüyorum dedi. Boş ver dedi, garaja geri dönüyorum dedi. Türkçe yama yapacaktım, onu unuttum. Var mı var mı yok mu bilmiyorum da. Varsa ya Türkçe yama yapacağım.
Thanks for calling Rydell's Rides. Call back during normal business hours.
Shit.
Yo, it's Yaz. Leave a message and I might get back to you. Probably won't, but I might.
Hiçbiri cevap vermiyor lan. Bu ne amına? Ne oluyor?
Shit! Where is everybody?
Herkes nerede dedi. Lanet olsun, herkes nerede gibi. Ne oluyor oğlum? Bir olaylar dönüyor ama anlamadım. Bakalım ne oluyor? Skyline G T R. Oğlum bu ne lan? Dükkanı soyuyorlar lan galiba.
No, no, no.
Lan dükkanı soyuyorlar.
Shit, Rydell, you okay?
They emptied the lot.
Lan onu da, lan onu da çalıyorlar lan.
Wait here.
<laughs> Oğlum şaka mı bu? Ne oluyor lan?
I knew it. I told y'all. Jasmine, who is that?
I don't know that dude.
Yes, let's go.
They just said your name.
Rydell, she was with me all night.
Who did you tell about this place?
I didn't.
You didn't what?
Yapmadım diyor. Bu mekan ismini kime söyledin dedi.
You didn't go to the Heights?
Mekan, mekanı kime söyledin de o bir hiçbir şey yapmadım dedi.
Laugh about how trusting the old man is?
Ben yapmadım dedi.
Well, who's gonna trust me now?
Hold up!
Took your ass in when no one else wanted you.
Whoa, Rydell, you gotta chill. Yes, wait!
Oğlum bu ne lan?
What the hell?
Arabaların hepsi gitti amına, arabasız kaldık.
Where?
Koşarak mı yarışacağız?
Kid, she took everything.
Her şey gitti. Ne yapacağız şimdi? Burada bitiyormuş değil mi? İki yıl sonra. Yani insan efektif bir şey verir iki yıl sonra diye. Ya bildiğin yazı olarak gördü.
Ya da toparlayabildik mi onca arabanın şeyini?
They said no one could clean up Lakeshore.
Bu arabayla mı yarışacağız?
She grabbed the mop. Re-elect Mayor Morgan Stevenson, the leader Lakeshore deserves.
Hey, Rydell. Kinda dead again today. Oh, some little lady came in for an oil change. She didn't have any money, though. Just samosas. See if I can make a few. Oh, I cleaned out the storeroom, and dude, you were right. It's a possum, not a rat.
Allah anlamadım. Bir olaylar oluyor da.
So,
Geçmiyorum da yani, ara sahneyi izleyin diye.
that happened. He's still in there. Oh, hey, the book you ordered came in.
Bu ne lan?
Bro, if you ever need to talk, I'm here. I'll be in early tomorrow to open up. Okay? Peace.
Ne oldu bizim Rydell öldü mü lan?
I Who needs a ride?
Dışarıda bir araba var ama. Win, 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 V mi dedi, Win, Bu mu dedi orada anlamadım. Bizim araca ihtiyacımız var gibi bir şey söyledi. Aha, G T R.
Rydell's Rides. Need a lift?
Hey, name's Tess. Heard you might be a good person to call for a cheap ride.
Abicim G P, G T R var bizde, biz bu arabayı niye şu an modifiye etmiyoruz?
I'll hit you with the address and where I'm heading.
No sweat. Be there soon.
Body kit gerekiyor buna. Baksana çok standart kalmış. Buluşma yerine gidelim bakalım. Bu arada ee, izleyenlere söylüyorum. Eğer izliyorsanız tabii. Bu gidiş yönünü, gidiş yolunu da göstereyim yani. Giderkenki şeyimi de göstereyim, yoksa direkt yarıştan yarışa atlayayım yani. Orayı keseyim. Gidiş, gidişatımı keseyim yani. Hani mekan, bu mekandan çıktık, yarışa gidiyoruz ya galiba, ya da buluşmaya. O arayı göstereyim mi yoksa keseyim mi? Onu bir söyleyin bana da ben bir bileyim de ona göre. Paramız da kalmamış. Ananı satayım, sıfır dolar yazıyor yine. Ona göre ben de keserim oralara. Yarıştan yarışa gösteririm. Ne oluyor lan? Geldik.
Yeah, I was like, yo, bro. And yo, check this, bro. He was all like, if you know, you know, bro. And you know what I said? <laughs> Bro!
Ne bro bro aman binsen şu arabaya.
Tess?
Yo! Yo, I'm running a little late, so if you could, uh...
I got you.
What, do you have a pet chinchilla or like a...
Arabanın kalkışı da güzel.
a possum or something?
Um, no.
Yarışa mı gidiyoruz? Tek test meet up diyor.
Why?
Ha, buluşma noktasına gidiyor.
Really? No reason. I'm just gonna crack this window.
So, what's this address?
Aman koyayım.
Headed to this empty lot off the underpass. You know it?
That was an old meetup spot for local street racers.
Oh, you race?
Something like that. Anyways, cops have that spot pretty locked down now.
<laughs> The scene's about to get a big shakeup from what I hear.
Çok boş konuşuyorsunuz be kardeşim be.
Wait, really?
Hop.
Mm-hmm. If you know, you know. And I know, bro.
So what's up? You're in the <laughs> racing scene, but you don't have a car?
Şu sarı bara hala ne boka yaradığını ben anlamadım.
You just get rides. I also like being on time.
Efekt içinse bilmiyorum yani, saçma geldi bana da.
Yo, does this thing go any faster?
Hızlanmaya bir boka yarıyor mu bilmiyorum da.
Five stars. Great conversation. Yeah, you should stick around. Might be worth your while.
Oh yeah, thanks for the advice.
Buluşma yerine geldik. Yarış mı var? Yarış vakti mi? Ne güzel. Kaç? O elli bin liramız vardı ama. elli bin dolarımız vardı. Honda. Corvette. Nissan G T R. Biz de eski G T R'lardanız, aslan parçası.
Whoa, <laughs> I have not seen this many racers in one place in a minute. Brought everyone back out.
The love of racing, bruh. The need to express oneself behind the wheel.
Orayı görmeyeli uzun zaman mı oldu dedi yoksa?
And money also. Yeah, probably money.
I forgot how much I missed this.
Adam bir seksen model, yetmiş model mi artık?
I can see why.
Bir kapılı hangisiyse unuttum.
I'm gonna do the rounds, figure out what's up. Thanks for the lift, Speedy.
Mustang. Aha, bizim araç geliyor. Bizim
That's my car. Yeah?
bizim aracın body kitini değiştirmiş pezevenk.
All right, all right, focus up. Let's go. I'm glad to see y'all showed up. How many years has it been, for real? The mayor cracks down a little bit and we all bitch out? I thought this was Lakeshore. I thought this was a racing scene.
Pezevenk. Sen yaptın değil mi her şeyi pezevenk?
Flex in with your super tuners and your muscle cars.
That guy. What's it gonna take, huh, to remind you why we got into this? Stacks.
Oy, paralara bak.
Nailed it.
Three qualifiers, high risk. You have a run-in with the cops, you take them on.
üç.
You make it, and I will see you in the finals, the Lakeshore Grand.
üç kişiden bahsediyor değil mi? Yüksek ihtimalle tüm yarışı kazanan bu paraların hepsini alır gibi bir şeyler gibi planlıyorlar da ne?
You wanna win? Then you had better be the best. Seven days until the first qualifier. Earn your place.
yedi gün sonra ilk ilk final mi?
Yo, Speedy, you still want that five-star rating? Then show me what you got.
O final ne demek tam unuttum ya.
Five stars, I got you.
Final mi diye. yedi gün sonraymış. O zaman biz yedi gün boyunca şey yapmıyoruz.
You better get us out of here. I have unpaid jaywalking fines.
Yani. Daha biz normal sürücüyüz. Hit level nasıl iki level oluyor bu aracın ya? Bu arabanın hit level nasıl iki level oluyor? Hop. Öyle devam edin, ben buradan gidiyorum.
What are we gonna do for a sequel?
Escaping biraz yavaşladı gibi ha.
I was sensing some hostility between you and Miss Monologue back there.
That what you saw back there, that's my car that she was driving.
Büyük ihtimalle yedi gün boyunca yarışacağız. yedi günde sonra bir boss'la kapışacağız.
Weird.
Ondan sonra parayı alacağız falan filan fistan.
Looked like her car that she was driving.
Öyle gidecek gibime geliyor.
She even had the front to keep the license plate. Wait till Rydell hears this.
Who?
Oh, he, uh, he owns a garage.
Ama bir yarışa giremedik ya. Bu ne lan, böyle miymiş?
This garage, is it nearby? I'm thinking now's a good time for us to get off the street.
Garajda dönüyoruz galiba değil mi? Aynen.
Yeah, no kidding. On it.
So, gotta ask. Was she always like that?
Like what?
Trying so hard?
Look, that ain't the Yaz I know, but it's been a while.
Garaja bir dönelim bakalım.
This is it. Rydell's Rides.
Not bad.
Rydell'ın yeri.
Name could use a little work. <laughs> So, this is where Yaz started off, huh?
Get the hell out of my shop.
Wasn't me.
Whoa, whoa.
Kid, you triggered the alarm system. Hey, no touching.
Ben de öldüğünü sandım. Hey, dokunma.
Sorry, this is Tess.
I almost took your head off.
Nice to meet you, Slugger.
Rydell, I saw Jasmine. She just rolled up at this meetup.
Jasmine'i gördüm dedi.
You kidding?
She still had the car.
Şimdi dalga mı geçiyorsun?
And she's still with that same crew that jacked our garage, setting up some high-stakes circuit called the Lakeshore Grand.
Corny.
Benim karakter de hiç ciddi durmuyor ya.
With our car. I need to beat her. I need the garage. I need your help.
Slow down, kid. Now, let's say you do this, okay?
Bana garajın ve senin yardımın lazım dedi.
And you throw down with Jasmine and you beat her in a street race. So what?
So what? That's what this garage was about. Now look at this place.
Garajı galiba şey yapmak için.
Fine.
This yours?
Didn't I say no touching?
Ne dediğimi unuttun mu?
Mister Rides of Rydell's Rides.
Dokunma demedim mi?
Love that name, by the way. Full disclosure, I went to that meetup tonight looking for a racer.
Ya da öyle bir şey dedi de ama. Neyse ben bunu Türkçeme yapayım.
Then the cops showed up and I was like, Cops?
Fatih gibi çevirme rezilliği yapmayayım.
Oh, yeah.
Yani
And the kid was crazy fast out Now, I'm thinking, learn from the best.
İnşallah Türkçe yaması vardır ya.
Listen, I got what you need, cash. And you two got what I want, a reason to win. How about I make an investment in this garage, rep you in the race, maybe open some doors.
Maybe open some door.
Come on, Rydell. I can win. We can bring this place back.
Mekanı yine geri alabiliriz dedi yani. Burayı yine eskisi haline getirebiliriz dedi.
I'm in.
Tamam, sizinleyim dedi.
Woohoo!
Just promise me, no matter what Jasmine does, you do it the right way.
Anlaştık mı?
Deal?
Deal.
So, Rydell, got any rides out back?
O zaman Rydell geri mi dönüyor?
Welcome to Rydell's Rides.
Welcome to Rydell Rides. Rydell Rides'e hoş geldiniz. Adam geri dönüyor. Of, arabalara bak be. Canavar canavar aman hepsi de. Bu Boss Boss'la kapışmak var var ya anasını satayım, neyse. Abi ben buradan ne alayım biliyor musun bak. Bana top speed'i yüksek, drift'i çok iyi bir araç lazım. En baba otuz yedi bin yedi yüz ellimiz var değil mi? Yani yukarısı yüz kırk bin zaten. Abi aga bak her zaman şuna başlardık. Şeyde eski eski oyunlarında. Underground'da Pontiac yok ya. Ya kafam altmış beş modelle şuna yattı ya. altmış dokuz modele yattı.
O zaman agalar, araba seçimimi bir sonraki bölüme bırakıyorum. Bu bölüme burada ara verelim. Yani bitirelim. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Şununla şunun arasında kaldım zaten. Nerede o? Bununla. Bunun arasında kaldım. İkisinden birisini alacağım. Neyse. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.